Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Rise of Kindoms. Şu anda Kayıp Krallık arkadaşlar Alacakaranlık aşamasında başka krallıklara ait dördüncü seviye geçitler açıldı ve başka krallıklara ait Haçlı kamplarını ele geçirebiliyoruz. Ben de şu anda bir şöyle ufak bir savaş videosu alayım sizlere. Bakalım önce olarak geçit kimde? Geçit bizde ama niye böyle bir şey dedi acaba? Evet, geçit bizde.
将在军，君命有所不受。
Dur bakalım şimdi şöyle bir sun tuzumuzu çekelim yana. Biraz sıfırlama yapıyoruz.
知己知彼，百战犹待。
Birlik sıfırlaması aslında arkadaşlar. Amaç birlikleri sıfırlamak. Hani kırk dokuz var. Şu anda bin dokuz yüz kırk dokuz var. Bunları sıfırlıyoruz olabildiğince elimizden geldiği kadar. Ben de şu anda buradayım.
¿Vamos a Covadonga? Enviaré a los invasores al infierno. ¿Vamos a Covadonga?
Diğeri de hala gidiyor görüyorsunuz.
المغول؟ يا لتفاهة الأمر.
Şöyle. İşte burada bir bayrak inşaatı var. Bayrak inşaatı bittikten sonra arkadaşlar hemen burada bir bayrak inşa edeceğiz. Hemen peşine burayı yakacağız.
将在军，君 命有所不受。
Falan filan. Şu anda C kırk sekiz olarak bin dokuz yüz kırk sekiz olarak iyi bir savaş çıkarıyoruz.
将 在军，
Enviaré a los invasores al infierno.
Zaten Haçlı Paşaların belli bir etkinlik aşaması da zaten biliyorsunuz ki başka krallar Haçlı Kalesi'ni ele geçirir. Var. İşte etkinlik sona erdiğinde hero'lar falan elinizde olması gerekiyor falan filan. Böyle bir aşama da var biliyorsunuz az çok. Bakalım nereye işaretledi bizim Lee işaretledi şu anda da. Bakalım nereye işaretledi? Buraya işaretledi, yukarıya. Ha, yukarıdan da gidin diyor yani bir nevi aslında. kırk dokuzda savaşmıyor aslında. Artık kırk dokuzda salıverdi çünkü kaybetti. Bir kere yani bir kere kaybetmiş olunca bırakıyor ister istemez. Kayıp krallığı kaybettiler. Kayıp krallığı kaptırdılar bin dokuz yüz kırk beşe. Kayıp krallığı kaptırınca da moralleri bozulmuş oldu biraz.
Enviaré a los invasores al infierno.
Görüyorsunuz, yakıyoruz. Yak, yık, geç.
من يرغب في محاربة المماليك مجنون. المغول، يا لتفاهة الأمر.
Şöyle seni böyle yana,
المغول، يا لتفاهة.
seni şöyle yana alalım.
من يرغب في محاربة المماليك.
Ne olur ne olmaz yanında dur.
Enviaré a los invasores al infierno.
Görüyorsunuz. Yakıyoruz, yıkıyoruz.
¿Vamos a Covadonga?
İşimiz gücümüz yak yok. Şöyle ben de bir buyurun da yansın.
Enviaré a los invasores al infierno. Enviaré a los invasores al infierno.
Ehe, geçit Z kırk sekize geçtiği için geri de gelemiyoruz.
将 在军，君命有所不受。
Başol. Görüyorsunuz şu anda hangi bayrakların yanmasını bekliyoruz. Şu bayrak yanınca yeni bayrakları dikeceğiz. Şurada arkadaşlar görüyorsunuz bir şurada var Haçlı kampı. Bunu almaya çalışacağız. Alır, sanırım on bir saati var. on bir saat sonra mührü kalkacak. Yani Türkiye saatiyle şu an saat on bir deseniz yaklaşık olarak sabah on on bir gibi pazar günü kalkmış olacak. Mühür o saatlerde alımı dinlenecek, bakalım ne olacak. Şurada bir Haçlı Kalesi var. Şurada tam şurası. Haçlı kampı var daha doğrusu. bin dokuz yüz kırk beşte buradan hem buradan saldırıyor hem buradan saldırıyoruz bin dokuz yüz kırk beşte biz ve şuradan da tek bizim Kuzey kırk sekiz saldırıyor. bin dokuz yüz kırk beş ayrıca bir de yukarıdan kırk yediye saldırıyor. bin dokuz yüz kırk yediye buradan girmeye çalışıyor. kırk altı da buradan saldırmaya çalışıyor. Hani şu anda zaten onlar da yukarıdan ilerlemeye çalışacaktır diye düşünüyorum kırk altıda. Bakalım ne olacak şimdi.
Enviaré a los invasores al infierno.
Evet, burayı da inşa ediyoruz. Bakalım yeni bir geçidi aldık. Tekrar geri.
المغول، يا لتفاهة الأمر.
Bakalım. Bizimkiler toplanmaya başladı da. Evet. Yeni bir birlik bayrağı bitti. Ne olacak? Dikilmedi.
من يرغب في محاربة المماليك مجنون.
将在军，君命 有所不受。
Tam bu burada bekliyor yani Sun Tzu'nun. Garibim. Buraların yakılıp yıkılmasını bekliyoruz beraber. Bakın o kadar çok oyuncu var ki kasıyor ya. Şunu bir aldık mı zaten.
Enviaré a los
المغول، يا لتفاهة الأمر.
Elmagun beş saniye.
من يرغب في محاربة المماليك مجنون.
Hop. İnşaata katıl. İnşaata yapalım ki şu, şuradaki haçta şeylerini yıkalım ya. Başka ikisine de saldıracağım. Birine de değil yalnız.
Enviaré a los invasores al infierno.
Burası da yanıyor. Kareyi gördük zaten. Yukarı inşa ediyoruz hızlıca.
Enviaré a los invasores al infierno.
Burası da yansa da burayı da işgal etsek. Dur bakayım. En azından o yanana kadar şu cevherleri toplayak ya. Boşa gitmesin zaman.
Vamos a Covadonga.
En azından boşa
将在军，君命有所不受。
Sun Tzu'muz da bakalım buralarda takılı durana kadar. Şurada kaynak var mı? Cevher falan. Gel bakayım. En azından o arada boşa durma ya.
知己知彼，百战不殆。
En azından git biraz kaynak topla bize ya.
知己知彼，百 战 不殆。
Tam kaç dakika inşaat sürümü? yirmi beş dakika kalmış ya. Çok uzun ya.
将在军，君命有所不受。
Hala yanıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Son aşama artık yani zaten kırk dokuz da kaybetti. Artık salıverdiler onlar da çevre savaşmıyorlar, uğraşmıyorlar artık bizle. Savaşmak zor görüyorsunuz. C kırk sekiz olarak işgal altına aldık. Yani şurada birlik kalelerini yakıyoruz zaten. Burada da bayraklarını yakıyoruz.
Zaten burada yukarıda yirmi dört dakika içinde birlik bayrağı inşa edip bu şekilde arkadaşlar dördüncü seviye geçişler açınca hani başka bir krallıklara ait, zayıf krallıklara ait biraz daha e, anlaşma yapamayan krallıklara ait kaleleri alarak kendinize puan kasabilirsiniz. Cevher kasarsınız en kötü yani. Ben zaten bu arada boş durmuyorum. Hani zaten savaşacağımız zaman olacak ama hani en azından bir saldırı olmuş olacak. Yani şu ana baktığınızda iki bin, iki bin cevher verecek. Yani bir Haçlı Kalesi aldığımızda dördüncü seviye geçitler açıldıktan sonra veriyor bunları. on bin puanlık yüz tane kitap verecek falan. Saatlik hızlandırmalar. Kironları beş yaparsak arkadaşlar görüyorsunuz beş tane efsane komutan. iki adet mabet olursa on tane efsane bir komutan verecek etkinlik sona erdiğinde. Mabetlere bakalım. Aslında bizde bir tane mabet var. İkinci mabeti neden alamayız aslında? Düşünmemiz lazım. Bir bakalım. Mabet alabilir miyiz? Arkadaşlar bakın görüyorsunuz şu anda bunun toplama yapayım bir yandan aslında. Zaten bayrakları yanıyor. Bayrakların yanmasını bekliyoruz. Bu da biraz uzun zaman.
将在军，君命有所不受。
Sun Tzu'yu da şuradaki haçlı bayraklarına gönderiyorum. Ama bin dört yüz puanı falan kaldı. Birazdan yanar, biter. Buraya yeni bayrak dikeriz tam. Burası dikiyor. Bu eyvallah, devam. Aynı şekilde devam. Bu arada arkadaşlar Cadılar Bayramı etkinliği vardı. Hatırlatayım. Cadılar Bayramı'nın şu anda partisinde üçüncü gündeyiz. İkinci günde eylem puanı harcama vardı. otuz, üç yüz barbar yeme var. İşte ikinci günde. Artı kıta gücünü arttır. Yani kıtaların gücüne şu yetmiş bin puana falan, yüz bin puana var. Üçüncü günde biliyorsunuz Barbar Kalesi'ne saldır. Birlik müttefiklerine yardım et. Birlik içerisinde şu kadar bağış tamamla. İnşa gücünü arttır var. Karşında da biliyorsunuz az çok tanıtmıştım. Destansı komutan heykellerini al falan var. Yani bu şekilde etkinlik aşamalarını hatırlatayım tekrardan. Bakalım şu anda ne olacak? on sekiz dakikası var.
将在军，君 命有 所不受。
Sun Tzu'yu da zaten burada bekleteceğim. Bakalım neler olacak. Bu şekilde alınmış olacağız. Ellerinden kalelerine, birliklerini alacağız. Yanına kötü cadı kesiyoruz işte. Ne yaparsın? Ekmek parası abi. Şöyle boşa bir yere koyalım senin Sun Tzu'yu.
知己 知彼，百战不殆。
Birliklerimize de yardım edelim.
Son tozu şurada bari kaynak topla ya.
知己知彼，百战不殆。
Vallahi kaynak topla ya. Bunun on yedi dakikası varsadan bu. Allah'ıma cevher topla. Bildiğin cevher topluyor ya. Bayrak yakmaya mı geldi? Cevher toplamaya mı ya? Kendim de bilmiyor. Görüyorsunuz. Bu arada ilan puan görüyorsunuz. V I P puanı yüz on beş K'dayım şu anda. otuz puan daha alsa yüz kırk beş, otuz beş puan daha lazım yaklaşık olarak. otuz dört deyin. beş yüz kısır küsür kısmını saymayın. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Rahat rahat kendi kendine kasacak bir yerden sonra. Şu öyle V I P olsam yani her gün efsane bir komutan kafası alırım. En azından şuradaki komutanları rahat rahat beşte beş yaparım. Zaten Y S G beşte beş olmak üzere az kaldı.
화살이 스승 맞겠네.
on beş efsane bir komutan kafası var. yirmi beş tane daha falan lazım. Valla bitti bitecek yani. Onur puanında da şu anda bakayım bireysel olarak doksan beş bindeyim. yüz yirmi bine tamamlamaya çalışacağım. Çünkü yüz yirmi bine bireysel olarak tamamlarsam hem ödül alacağım hem sıralamada burada yukarıda bitirsem yine ödül alacağım. Bireysel onur puanı yüz yirmi bine bitirsem on tane kapı almış olacağım. Ve şu ufak tefek kaynak alacağım. yüz elli bin hayatta yapamam ama alacakaranlıkları geçirirsem orada çok güzel puan alırım. yüz yüz on bine dayanırsam. Bitmesine on iki gün var arkadaşlar. on iki günde yani on beş yirmi bin puan kasarım diye düşünüyorum en azından. Bakalım neler olacak. A P'mize de gelirsek şöyle de hızlıca bakalım. Bu kadar A P'miz var. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar kanalıma abone olun, beğenin, like atın. Yepyeni videolar gelecek. Şöyle ki şu anda görüyorsunuz son aşamaları yapıyorum. Aşamaların bir kısmı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Ve videonun devamı gelecek. Yepyeni videolar, yepyeni eğitici videolarla karşınızda olacağım arkadaşlar. Şu andaki sadece bir ufak bir tanıtım aşamasıydı. En azından aşamasını görün, savaşı görün diye. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hemen sağ alt köşede abone ola tıkladığınızda zaten sizi yönlendiriyor. Kanalıma abone oluyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.